Hem süpüren hem silen hem de yüksek emiş gücüne sahip bir robot süpürge arıyorsanız doğru videodasınız. Çünkü bir süredir Roborock'un en güncel modellerinden biri olan Roborock Q8 Max Pro modelini kullanıyorum ve bu videoda deneyimlerimi sizlere anlatacağım. Ürün linkini video açıklamasına ekledim. Oradan ürüne ulaşabilir ve güvenle satın alabilirsiniz. Hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilir ve bizi destekleyebilirsiniz. Robot süpürge konusu insanlara biraz zor gelebiliyor çünkü çok fazla marka alternatifi var, çok fazla model alternatifi var. İnsanların kafası karışabiliyor. Roborock bu noktada şu anda hem dünyada hem de ülkemizde Euromonitor verilerine göre ciro bazında birinci sırada olan robot süpürge markası olarak dikkat çekiyor. Yani en çok tercih edilen markalardan biri diyebiliriz. Ve ben de bu robot süpürgeyi kullandığım süreçte neden en çok tercih edilen markalardan biri olduğunu anladım. Ama önce kutu içeriğiyle başlayalım. Roborock Q8 Max Pro modeli kutu içeriği bakımından mütevazı. Robot süpürgenin kendisi, şarj istasyonu, şarj istasyonunu sabitleyebilmeniz için bir aparat kutu içerisinden çıkıyor. Haricen tabii ki bir de şarj istasyonunun adaptörü var. Pro modelin bir de Plus olan versiyonu var. Plus olan versiyonu daha büyük bir şarj ünitesiyle birlikte geliyor. Bu şarj ünitesine istasyon demek belki daha doğru olur. Çünkü içerisinde toz boşaltma özelliği de mevcut. Ancak Pro model bu özelliğe sahip olmayan, sadece şarj fonksiyonu olan bir istasyonla birlikte geliyor. Ürünün kurulumu gayet basit. Daha önce bir robot süpürge kurduysanız bunu da rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Üzerindeki QR kodu okutarak hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Roborock uygulaması da tasarım açısından benim beğendiğim bir robot süpürge uygulaması oldu. Zaten detaylarını ilerleyen süreçte konuşacağız. Q8 Max Pro'nun tasarımına baktığımız zaman Roborock'un diğer süpürgelerine ve genel olarak piyasadaki diğer robot süpürgelere benzer bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. Burada süpürgenin üst tarafında çılgın detaylarla dikkat çekici bir tasarım yapmaya çalışmamış Roborock ve alıştığımız geleneksel robot süpürge tasarımını devam ettirmiş. Esas değişiklikler alt tarafta, onları da birazdan konuşacağız. Ama genel olarak robot süpürgenin tasarımına baktığımız zaman ben beğendiğimi ve şık bulduğumu söyleyebilirim. Bazı robot süpürgeler tasarım konusunda abartıya kaçabiliyor. Böyle sade tasarımlar bence süpürge açısından daha şık duruyor. Alt taraftaki yenilikler fırça tarafında özellikle dikkat çekiyor. Hem yan fırçada hem de ana fırçada bazı değişiklikler var. Öncelikle yan fırçada kıllar daha uzun tasarlanmış ve kollar asimetrik olarak konumlandırılmış. Bu sayede fırçaya saçların dolanmasının önüne geçiliyor. Aynı zamanda bu fırça daha uzun alanlara da erişebiliyor. Ana fırçada ise Jaw Scrapers adında bir tasarım mevcut. Bu tasarımı aslında bir tarak gibi düşünebilirsiniz. Ana fırçaya dolanmak üzere olan saçları bu taraktan geçirerek ana fırçaya dolanmasının önüne geçiyor ve bu sayede robot süpürgenizin ana fırçasına saç gibi nesneler dolanarak fırçanın performansını düşürmüyor. Özellikle halı temizliğinde bu fırçanın önemi büyük ve bu tasarım sayesinde en yüksek performansını korumaya devam ediyor. Halı demişken halılarınızı derinlemesine temizlemek için Roborock Q8 Max Pro modeli 10.000 Pascal'lık bir emiş gücüne sahip. Bu yüksek emiş gücüyle birlikte halılarınızı derinlemesine temizleyebiliyor. Yani halıların üzerinden geçtiği zaman neredeyse halıları kabarttığını söyleyebilirim ve bu sayede halıların içerisinde işlemiş olan tozları da çekerek halının içerisinden çıkartabiliyor ve daha derin bir temizliği kullanıcılara sunabiliyor. Ayrıca süpürgenin paspaslama fonksiyonu olduğunu da söylemiştim. VibraRise 2.0 adındaki bu paspaslama sistemi süpürgenin arka tarafında genişçe bir alanı kapsıyor ve dakikada 3000 kez titreşim yaparak yüzeyleri derinlemesine temizleyebiliyor. Ayrıca bu paspas sistemi halıları algıladığında kendisini 8 mm kadar yukarı kaldırarak paspasın halınıza temas etmesinin önüne geçiyor. Tabi bu 8 mm yükseltme özellikle uzun tüylü halılar kullanıyorsanız yeterli olmayabilir. Bu durumda paspası çıkartmak isteyebilirsiniz. Merak etmeyin, uygulama kısmında zaten bu kullanımla ilgili daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Süpürgenin güzel bir lidar sistemi var. PreciSense adındaki bu lidar sistemi yön bulmanın dışında evinizin haritasını hızlı bir şekilde çıkartmaya da yardımcı oluyor. Aynı zamanda süpürge objeleri, nesneleri, dolanabilme potansiyeli olan nesneleri algılıyor ve bunlardan kaçınabiliyor. Böylece örneğin kabloların yoğun olduğu bir köşe varsa evinizde süpürge oraya girip o kablolara dolanarak temizliği yarım bırakmıyor. Aynı zamanda bu lidar teknolojisi sayesinde süpürge 4 ayrı kata varana kadar haritaları hafızasında tutabiliyor. Böylece eviniz çok katlıysa ve her katına bu süpürgeyi çıkartacaksanız 4 ayrı katında haritasını süpürgeniz hafızasında tutabiliyor. Süpürgenin teknolojileri bu şekildeydi. Şimdi ben size hem uygulamasının kullanımından hem de deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten çok kolay kullanılabilen sezgisel bir uygulaması var. Türkçe arayüzü var ve robot süpürge sizinle Türkçe olarak iletişime geçebiliyor. Böylece işte temizliğe başladım, temizliği bitirdim, istasyona dönüyorum gibi sesli komutlarla sizinle iletişim kurabiliyor. Tabii ki cep telefonunuza bildirim de gönderebiliyor. Yani isterseniz sadece bildirim alarak da bu fonksiyonların yerine getirilmesini sağlayabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Süpürgenin temizleme işlemi esnasında farklı bir alanda ekstra temizlik yaptırmak istiyorsanız bunu uygulamadan yapabiliyorsunuz. Süpürge o alanda ekstra temizlik yapıyor. Sonradan temizliğe kaldığı yerden devam edebiliyor ve bu sayede aslında temizlik işlemi bölünmeden sizin ekstra temizlik istediğiniz bir noktada o ekstra temizliği gerçekleştirmiş oluyor. Bunun haricinde süpürge haritalama işlemini gerçekleştirdikten sonra odaları, hatta odaların içerisinde oluşturabileceğiniz bölgeleri ayrı ayrı özelliklerle temizleyebiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin sadece halı kaplı olan bir odanız vardır ve orada paspaslama yapmak istemiyorsunuzdur. Süpürge zaten aslında halı sensörüne sahip, yani halıyı özellikle paspaslama gibi bir çabaya girmiyor ama siz burada daha yüksek emiş gücüyle bir temizlik yapılmasını sağlayabilirsiniz. Paspaslama işlemini devre dışı bırakabilirsiniz. Veya evcil hayvanınızın olduğu bir bölge vardır. O bölgede yine daha derinlemesine bir temizlik yaptırmasını sağlayabilirsiniz. Tüm bunları uygulama üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. 4 farklı temizlik modu var. Sadece süpürme, sadece silme, süpürme ve silme, süpürdükten sonra silme gibi modlardan herhangi birini seçebiliyorsunuz. Bu noktada işte evinizdeki ihtiyaca göre bu modlar arasında bir tercih yapmak gerekiyor. Bu arada şunu söyleyeyim, süpürme modunun emiş gücü arasında da farklı seçenekleri var. Yani 10.000 Pascal'lık emiş gücüne varıncaya kadar veya geç saatlerde çalıştıracaksanız daha sessiz bir şekilde çalıştırabileceğiniz biraz daha düşük emiş gücüne sahip bir modu da tercih edebiliyorsunuz. Yine paspaslama işlemini yaparken de paspasın ne kadar ıslak ya da kuru olacağını da uygulama üzerinden tercih edebiliyorsunuz.
Bu sayede daha derinlemesine bir temizlik veya daha yüzeysel bir temizlik arasında da tercihi kendiniz yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir kere veya iki kere temizlik şeklinde farklı detaylar mevcut. Temizlik rotasını oluşturabiliyorsunuz. Özellikle parke yüzeyleriniz varsa bu yüzeylerin çizilmemesi için parke yönünde temizlik yapılmasını sağlayabiliyorsunuz. Tüm bunların uygulama üzerinden ve kolaylıkla kontrol edilebiliyor oluşu kullanıcılara büyük bir özgürlük sağlıyor. Çünkü bu noktada ihtiyacınız olan temizliği tam olarak istediğiniz gibi uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz ve robot süpürgeden tam verimi alabiliyorsunuz. Bunun haricinde robot süpürgede standart bir temizlik modunu çalıştırdınız diyelim. Normal bir şekilde taş yüzeyleri, parke yüzeyleri süpürürken halıya geldiğini algıladığı zamanlarda emiş gücünü en yükseğe çıkartabiliyor ve yine en yüksek emiş gücüyle halınızın içerisindeki tozları çekebiliyor. Bu fonksiyon özellikle farklı yüzeylere sahip evler için çok kullanışlı. Çünkü halılarda ihtiyaç duyduğumuz emiş gücü parke taş yüzeylere göre daha fazla ve süpürgenin bunu kendisinin ayarlayabiliyor oluşu bize kullanım kolaylığı sağlıyor. Tabi halılara geldiği zaman sadece emiş gücünü arttırmak değil, az önce bahsettiğim gibi özellikle uzun tüylü halılarda paspasın düşük kalabilme ihtimali var. Yani 8 mm yükseklik bazı halılar için yeterli olmayabilir. Bu durumda şöyle bir ayar yapabiliyorsunuz. İsterseniz süpürgeniz halılardan kaçınabiliyor ve bu sayede ıslak paspasını halılara temas ettirmeden önce halıların etrafını süpürüyor, temizliyor. Ardından kendiniz paspasını çıkartıyorsanız ve tekrardan halıları temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Böylece uzun tüylü halılarınız varsa da onların da derinlemesine temizliğini kirli paspas değmeden, nemli paspas değmeden sağlayabiliyorsunuz. Bunların haricinde aslında pek çok robot süpürge uygulamasından da aşina olduğumuz programlı temizlik oluşturma veya yoğun saatler, rahatsız etme saatleri oluşturma gibi özellikler uygulamanın içerisinde var ve kullanımı çok kolay. Arayüz olarak Türkçe olması da herkesin bu uygulamayı rahat bir şekilde kullanabilmesini sağlıyor. Robot süpürge 5200 mAh kapasiteli bir bataryaya sahip ve bu batarya tabii ki evinizin boyutuna göre, seçtiğiniz süpürme gücüne göre, paspaslama ayarlarına göre farklı uzunluklarda gidebiliyor ama şunu söyleyebilirim, benim evim 75-80 metrekare civarında ve çok rahat bir şekilde bir temizliği tek bir şarjla çıkartabiliyor. Tabii ki dediğim gibi evinizin boyutuna göre değişecektir. Bu arada ben genelde en yüksek emiş gücünde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü benim bulunduğum bölgede biraz fazla toz var. O yüzden halılarda da, taş zeminlerde de, parke zeminlerde de en yüksek emiş gücünü kullanıyorum. Ama merak etmeyin, eviniz büyükse ve tek şarjda evin tamamını süpüremiyorsa şarjının bittiği yerde istasyona dönüp şarj oluyor ve temizlik işlemine kaldığı yerden devam edebiliyor. Böylece siz temizlik işleminin takibi konusunda herhangi bir efor harcamıyorsunuz. Süpürge kendi işini kendisi takip edebiliyor. Roborock Q8 Max Pro ile ilgili benim anlatabileceklerim bu kadardı. Genel deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Özellikle yüksek emiş gücü olması sayesinde halılarda, uzun tüylü halılarda gayet iyi bir performans gösterebiliyor. Yenilenmiş yan fırça ile birlikte dar alanlarda, ulaşılması zor yerlerde iyi bir temizlik sağlayabiliyor. Aynı zamanda engellerden kaçınma özelliği sayesinde de gidip kendisini bir yerlerde kablolara dolayıp Benim eve geldiğimde onu kabloların arasında bulmama neden olmuyor. Yani gerçekten zahmetsiz bir kullanımı kullanıcılara sunabiliyor. Tabii robot süpürgelerle ilgili herkesin beklentileri farklı. Benim için öncelikle kolay kullanılabilirlik ve yüksek performans ön plana çıkıyor. Çünkü robot süpürge genelde bizim normal temizliklerimizin arasında günlük rutin temizliği yapan bir aygıt olarak kullanılıyor. O yüzden kendi temizliğini derinlemesine detaylı ve yüksek performanslı bir şekilde yapabiliyor olması benim açımdan önemli. Ama sizler neler bekliyorsunuz? Bir robot süpürge sizce hangi özelliklere sahip olmalı? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.